Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere şu an Üsküdar bölgesindeyiz. Onu da belirteyim. L park alanındayız. D1, D, C. Bu arada, bu alanda L parkı yapıyorlar. Aşağı yukarı mantık aynı. Burada amaç kaldırıma değmeden, kaldırıma yakın bir şekilde, fazla kaldırımdan uzaklaşmadan geri geri gelmek. Solda şu logal kapan olduğu yere de bir tane duba koyuyorlar. Burası şu an tabii Üsküdar bölgesi. Farklılık olabilir ama mantık aynı. Burada amaç geri geri kaldırıma değmeden gelmek. Şu köşelere geldiğinizde direksiyonu sola çevirin arkadaşlar. Kaldırımdan uzaklaşmak için. Çünkü burada ileri alma hakkımız yok. Geri gelmeye devam etmemiz gerekiyor. Geri gelmeye devam ediyoruz. Evet. Komisyon bizlere nerede duracağımızı zaten söyleyecektir. Dediğim gibi köşeye geldiğinizde direksiyonu sola çevirirsiniz. Tekrar düzeltirsiniz. Biraz daha geri geldiğinizde zaten komisyon sizlere dur diyecek. Duruyorsunuz. Durduktan sonra komisyon üyesini alıyorsunuz. Artı bir tane usta öğreticisini. Sola sinyal verip parkuru devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet. L park bu şekilde. Hepinize başarılar diliyorum.